Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte heyecanlı bir videomuzla beraberiz. Ve şu anda yanımızda arkadaşımız var. Kanka hoş geldin de.
Kanka e, ne diyeceğim kanka?
Hoş geldin, hoş geldin. Adamlara hoş geldin demeden videoya başlıyor.
Hoş geldiniz.
Deli ya. Hadi gel gel. Ne yaptığını bilmiyor deli. Beyler kanka.
Efendim kanka.
Arkadaşlar. Tabii söylemiştim. La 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 li li. Oğlum.
Kanka arabayla bir gezek mi ya?
Gezek gezek. Beyler Eren.
Kanka arabayla gezek mi?
Tamam hadi hadi. Aç lan şu arabayı, yeter. Zaten hocaların hepsi bana ter.
Ya kanka araba bulalım ya, buldum.
Dur bir dakika. Arkadaşlar bir daha böyle olmazsa bu kamerayı. He. O kadar da değil ama. Kamerayı açtık dedim. Bu kadar arkadaşlar, siz şu anda benim elimi görüyorsunuz. Neyse neyse. Hadi bakalım. Bin bakayım şu arabaya. Hadi gidiyoruz kanka.
Gidelim kanka.
Doma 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 doma.
Kanka kamerayı açtın mı?
Kendi kameramı açtım kanka. Şu anda beni görüyorlar. Hele hele. Lan.
Ha.
He, tamam. Arkadaşlar e, yakın zamanda parmağım çıkabilir oraya. Ekrana bak, parmağım çıkıyor şu an. Lıgı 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 lıgı. Parmağım çıkıyor. Ekranı ters olduğu için birazcık görünmüyor. Hadi oğlum artık nereye ev yapacağız ya?
Kanka fren tutmuyor.
Tamam, buraya ev ben yapıyorum. Buraya yapalım.
Kanka fren tutmuyor, dikkat ol.
Lan ne oluyor oğlum? Ya ne yaptın? Bu yaptığın ayıp. Beyler bunun yaptığı ayıp bir şey. Ben buna iftar koyuyorum. İftar yemeği. Neyse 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 neyse. Hadi gidelim bakalım. Bakalım bakalım ne evleri vay. Kanka ben kendimi noob yapayım mı? Noob. Ben kendimi noob yapacağım. Nooblar grubuna girenler kim? Nooblar grubuna girenler. <laughs> Allah'ım ya. Biz ne yapıyoruz oğlum böyle? Arkadaşlar nooblar grubuna girmek için aşağıdaki linke tıklayın. Ya da linke tıklamayın çünkü ben Discord. Arkadaşlar sizin için yükleyeceğim diye yüklemeyi düşünmüyorum. Çünkü bir tane çocuk Demek isterdim. Ve evet, hesabım.
Kanka. Kanka.
Ha kanka.
Kanka bir, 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 bir benim tuvaletim geldi. Nereye yapabilirim?
Arkadaşlar. Ve şu anda şaşkınlık gidiyoruz. Gel lan gel gel. Gel oğlum gel gel. Lan sıç lan şuraya.
Ya var ya altıma sıçacağım.
Sıç lan. Sıç lan şu, şuraya. Şuraya sıç kanka. Oraya bir bok bırak bakayım sen.
Kanka bir dur ya, yandan bir çekil.
İnşallah inşallah çok kötü bir bok olmaz o. Çünkü az sonra onu temizle e, temizleyeceğim. Atlar inşallah onu yemez. Buraya at da çağıracağım. Sakın öyle bir bok yapma.
Oh şöyle yapayım da bir dakika dışarıya çıksın. Oh salla salla salla. Çık çık salla.
<laughs>
Oy ne çıktı be. İnşallah alt yemez bunu. Göt kadar çıkmış olabilir. Eh sonunda bitti be.
Arkadaşlar parmağım gitti.
Kalkayım.
Arkadaşlar bitti mi? Alayım şuradan da.
Evet gitti kanka.
İnşallah. Oha! Hayvan boku kadar sıçmış yani. Ben buraya ben burayı
Kanka.
Iı.
Kanka.
Eh.
Kanka bir dakika aşağı düştü. Orayı da temizlersin.
Ya oğlum bak ya. <laughs> Ne deli deli deli.
Kanka aşağı aşağı neler aşağı neler döküldü biliyor musun?
Nereye?
Kanka bizzat su döküldü, bizzat işime suyu döküldü, bizzat da büyük kaka döküldü.
Ha, buraya niye arabayı koymuşsun kanka? Onun içine mi bok da döküldü?
Kanka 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 o o araba aslında bok.
Bok mu?
Şapan giy bakayım.
Aha.
Ben, ben daha fazla dayanamıyorum ya.
Oğlum bak.
A- arkadaşlar ben daha fazla dayanamıyorum. Ben daha fazla dayanamıyorum.
Sen
Bu ne be?
Kanka gel.
şapan ayakları buz gibi amına koydum seni ya.
Hadi evin içine gidelim.
Ya dedim. Oğlum ben bunu nasıl temizleyeceğim?
Kol bayağı yersin bak. Sin kesin.
Arabanın içi de şimdi boktur. Ben bunu nasıl temizleyeceğim?
Hı, kafanı kırarım seni şimdi ha.
Kanka ben temizlerim, bekle.
Temizle.
Eh, dur dur.
Lan iç, içiyor mu lan boku?
Eh, dur şuraya o, o otoma, otomatik şey var. Dur. Otomatik şey var. Eh, bitti kanka, yedim.
Ee, arkadaşlar.
Kanka boku yedim.
Ben niye ben niye böyle bir tane arkadaş edindim?
Düzgün konuş lan. Düzgün konuşun. Kapat dur.
Biz niye böyle bir arkadaş edindim?
Oh ne güzel kanka, bir de çikolata vardı be.
Ya bak ya. Arkadaşlar yoruma her şey bu çocuğa bir sapıklık olsun.
Düzgün konuş.
Yoruma her şey bu çocuğa bir sapıklık abi. Şurayı temizlemeye devam edeyim. Oğlum bak bir dahakine buraya sıçarsan vallahi bu sefer Arkadaşlar bokun içinde yüzüyor. Ya oğlum bak.
Dur kanka dur, şurayı ye. Şurayı da iyi.
Ya oğlum. Arkadaşlar. Kafasına vurayım mı? Kanka. Şimdi ben senin kafana vuracağım. Bekle sen bekle. Orada boklar çok olmuş zaten. Oradaki bokları yiyene kadar. Oo.
Kanka o da arkadaşı et.
Al ediyorum. Kanka.
Ne?
Şurada biraz daha bok kalmış ya. Onları da yesene.
Nerede?
Şurada.
Nerede kanka?
Şurada biraz daha bok kalmış.
Kanka onları bir yiyeyim ben.
Bir, iki, üç. Donk. Donk.
Ay yapma yapma ay.
Eh, ağzına tükürdüm. Heh, yapıştı. Lan oğlum sen her tarafa sıça, sıçmak nedir? Tutayım şunu, alayım da götüreyim. Lan gelsene. Dur. Ee, çok ağır lan bu. Dur kafasına biraz daha vurayım. Hmm, hmm, hmm. Yüzü kanadı. Ben böyle bir çocuk görmedim. Alayım şunu. Arkadaşlar bunu artık mezara atıyoruz. Yani artık bu diye bir şey kalmadı. Hadi bakayım gidelim. Aa, havuza atarsam yüzündeki kanlar havuz havuza mı dönüşür? Arkadaşlar yorumlara yazın. Ama az sonra atmayacağım. Şimdi mezara atıyorum. Gel kardeş. Seni mezara atayım. Oğlum zaten e, sen burada sen bu dünyada yaşamak için çok gerizekalıydın be.
Gaka yağları görüyorum. Uf kaka bayağı güzelmiş be.
Çat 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 çat. Evet, tamam.
A, U, E, A.
Arkadaşlar bu hala konuşuyor. Biz neyse. Bekle bakayım. Efe. Efe Rıb. Ben koyayım şunu. Mezarın içine gireyim. Bekle. Şuraya bir şey yazacağım. Kakat. He. He diyorum bu çocuğun bir kaka. Dur bir dakika. K K H Kaka. Art çocuğun en güzel duaları ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Kaka oldu. Allah rahmet eylesin artık yani. Biz ne diyek?
A. A. Ne oluyor lan?
Onu onu satayım. Çocuk geri geldi. Kaçak biz.
Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Seni dövmezsem adam değilim.
Lan bir kaç. Pislik. Allah. Arkadaşlar vurduk diye herhalde. Dur bir daha vurarsak kafası sıfırlanır herhalde. Bekleyin bir. Dur abi. Abi bir yerinde dur. Kafası sıfırlanacak şimdi. Donk.
Kafa sıfırlandı.
Gel lan buraya. Seni döveceğim lan.
Abi dur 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 dur.
Gel lan dur.
Abi dur, kafa sıfırlandı abi.
Gel lan buraya.
Abi kafa sıfırlandı abi. Sen beni tanıyor musun abi? Abi bekle bir, abi vurma. Abi vurma. Abi. Bekle. Şimdi sen beni tanıyacaksın, tamam mı? Bir, iki, üç. Dal! Adamın sopa adamın içine girdi arkadaşlar.
Ne oldu lan?
Biz kaçak.
Gel lan buraya, seni döveceğim.
Kapıyı da kapatalım da içeri giremezsin. Arkadaşlar.
Senin intikamın çok büyük kardeşim.
Allah abi adamımızı ağzımıza tükürecek. Ben kaçayım. A, kanka bayıl bakayım ba. Bayıl bir. Abi bayıl bakalım. Ay.
Al lan. Vur vur vur.
Arkadaşlar biz eve kaçak. Arkadaşlar banlayalım mı? Banlayalım bakayım. Kaç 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 kaç. Şöyle yapayım. Eh eve gireyim. Kapıyı kapatayım. Lan ne yapıyorsun?
Kanka artık öldün sen.
Aa, aa, anam, anam. Ya yeter anasını satayım. Aa. Tamam bekle. Vallahi kakalarını yerim abi. Abi tamam vurma abi, kakalarını yerim. Aa, aa. Abi tamam kakalarını yerim. Şuraya kaka yapayım. Allah yaptı kakasını.
Böyle adam ol.
Kusacağım herhalde.
Aç lan kapıyı pezevenk.
<coughs> Kusacağım. Arkadaşlar vallahi kusacağım. Otur, oturayım şuraya. Arkadaşlar kusacağım. E, yemin ederim kusacağım. Kustum. Yere kustum. Yere kustum. Ne biçim bir adam lan bu. Yere kustum.
Sen bana ne dedin?
Ee, hiçbir şey demedim abi.
Sen ben sen sen ba, ba, bana gerizekalı mı dedin?
Yok abi yok. Şimdi burayı süpüreceğim zaten.
Senin işin bitmedi mi kardeşim?
Abi abi vurma abi. Vallahi vurma, gözünü seveyim.
Hayırlı işler görürsün. Allah bir vundur, iki vundur, üç vundur, dört vundur.
Allah. Aa.
Al, al. Bana pezevenk demeseydin göt herif. Bana bir daha o kelimeleri duyarsan döverim seni.
Ben ne yaptım abi ya?
<clears throat>
Aa, tamam abi. Bir daha yapmayacağım sana.
Artık benimle bir de konuşma. Göt pezevenk.
Tamam abi. Bir tane şeyde de göt demezsin ya.
Şurayı, şurayı da şöyle süpüreyim. Üf, üf. Sapık adam camdan bakıyor. Arkadaşlar ben yoruma şu adama bir sapıklık olsun. Hadi.
Kardeşim sen bana bir şey mi dedin gene?
Yok abi. <laughs> Ben sana bir şey demedim.
Abi sen, kardeşim sen bana e, e, pazarlık gibi bir şey mi dedin?
Yok abi. Kustu bu da buraya. Oraya onu süpürüyorum.
Bak kardeşim sen de inatla al lan sana, al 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 al, bir vındır, iki vındır, üç vındır, dört vındır, beş vındır.
Aa! Abi, abi bu vurma. Yeter, yeter. Yeter. <laughs> Ya yeter abi.
Ananı sikmezsem adam değilim kardeşim.
<laughs> Ya yeter vurdun, yeter.
Arkadaşlar YouTube'a arkadaşlar abone olmazsanız her gün kaka yiyeceğim bu alanda. Bu çocuğun pezevengin götünü sikeceğim.
<laughs> Arkadaşlar lütfen abone olun, abone. Adam yoksa her gün gelip beni burada evimde dövecek.
Bir daha küfür etmeni görmeyeyim lan pezevenk.
Tamam abi, tamam, sen de küfür ediyorsun, ben sana bir şey diyor mu?
Abi deme lan. Kaka de göt ver.
Aa! <laughs> Tamam abi, tamam, bir daha yapmayacağım abi. Abi söz veriyorum.
Lan kaka dedi. Kaka de diyor, anlamıyor musun? Göt.
Tamam abi. Tamam, biraz daha vurma artık. <laughs>
Ee, adam adam beni sinir ediyor ya.
Hey. Ya arkadaşlar. Neyse şurayı sileyim. Hı.
Dur dur ben bir geleyim ya gene.
Ya abi ne yapıyorsun?
Kardeşim bir şey mi dedin gene?
Abi abi yemin ederim bir şey demedim.
Sen arkadaşlarda gibi bir şey bir şey dedin.
Arkadaşlar dedim ben sadece. Yoruma atan arkadaşlar.
Allah!
Ya. Ama sonra kaçarım.
Arkadaşlar abone olun, abone olmayı unutmayın yoksa hepinizin anasını sikerim.
Ya oğlum bir sus ya. Adamlara küfür etme. Ben kaçar. Arkadaşlar. Hadi bakayım kaçalım. <laughs> Suck man.
Bu kadar.
Evime.
Bana bir şeyler alıyor. Aa!
Şimdi onu şimdi ona çarpacağım.
Aa, bana bir şey oluyor.
Lan.
Aa!
Boşuna evden çıktık ya.
Aa!
Aha A T V'ye bineyim. Şimdi e, araba adamı A T V ile ezeceğim arkadaşlar. Adam ölecek. Adamın kafasını kafasını ezeceğim. Beklesin o sapık adam. Her gün geliyor benim e, boklarımı ediyor. Şimdi sana öyle bir ceza vereceğim. Gel bakalım buraya. Öyle bir şey nasıl yapabilirsin?
Haha sanki onda güldük be. <laughs> Sanki öldük be.
Aa! Geber lan. Pis adam. Yeter anasını satayım ya. Yeter lan bir geber. Geber. Gebersene oğlum. Bu, ne, bu çocuk niye gebermiyor ya? Oğlum bak vuracağım bir tanesine. Ya gel lan buraya. Totona, totona vuracağım bunu. E, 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 e.
Gel lan buraya.
Aa!
Gel lan.
Abi tamam. Abi. Ay. Şimdi onu buraların içine atacağım. Gel arılarım, arılarım saldırın şuna. Ya bak ben bu çocuğu tutacağım artık ha.
Ben ölülmez.
Lan gel buraya. Kaçamazsın ki. Oğlum ölsene ya. Git lan. Allah Allah. Arkadaşlar başımıza bela etti ya.
Gel lan buraya.
Aa!
Ananı.
Seni var ya e, süpürürüm ha. Seni süpürürüm. Süpürürüm seni. Gel lan şimdi dövme sırası işte bende.
Aa!
Götüne popo popo popona vururum bak.
Gel lan buraya.
Şu anda büyük bir kavga çıktı. Şu anda büyük bir kavga çıktı. Bir tanesi e, po, po, ay, poposuna vuruyor. Ve kafasına kafasına kafasına. Evi sileyim de kaçayım buradan. <laughs> Mal bay bay. Keriz. Daha fazla dövüş yeter. <laughs> E kanka bir şey diyeceğim. Abi abi gel. Abi tamam abi. Abi.
Kanka ben kapatıyorum.
Niye?
Kanka çünkü saati üç.
Tamam kanka gel. E, videoyu bitirek o zaman. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Tamam kanka.
Sonuna geldik videonun. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Videoya kanala abone ol.